Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arka planımda değişiklik yaptım. Çünkü bütün test kitaplarımı piyanonun altına koyduğum için salona geldim. Siz de görün neler var neler yok diye. Aslında çoğu şu an etrafımda. Buradan bayağı kaldırdım. Burası böyle buralarına kadar hepsi doluydu. Aralarından beğendiğim kitapları çıkardım. Şu an etrafıma dizdim. Size kaynak tavsiyesi videosu çekmek istiyordum. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Bir süredir, iki haftadır falan da video atmadım çünkü. Test kitaplarını aslında hem kolay hem orta hem de zor düzeydeki test kitapları olarak seçmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider ve beğenirsiniz. Tabii şu an sonuçlarım belli olmadığı için beni ne kadar ciddiye almak istersiniz o da tartışılır. Sonucum iyi de gelmeyebilir yani, bilmiyorum çünkü ne yaptığımı hala öğrenemedim ama az kaldı. Bu hafta açıklanacak büyük ihtimalle. Neyse, çok geriliyorum bunu hatırlayınca. Yani sonuçlarım kötü gelse de gelmese de sonuç olarak üniversite sınavına girmiş biri olarak soruların benzerliklerini kıyaslama şansım oluyor. Ekstradan bu arada daha önceden çözmediğim bir yayın evini de size göstermek istiyorum. Bu yeni elime ulaştı. Yeni çıkmış zaten, bu yıl için çıkan bir yayın evi. Onlardan çok memnun kaldım. Çünkü içini incelediğimde gerçekten üniversite sınav sorularına çok benzer sorularla hazırlanmış bir test kitabıydı. O yüzden buna da deneme şansı vermenizi istediğim için videoya dahil edeceğim. Daha fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Öncelikle bu bahsettiğim yayın evini göstereyim. Bu Limitsiz diye bir yayın evi. Bunun Check-up serisini çok beğendim. Bunun şu an bende matematiği, fiziği, kimyası ve biyolojisi var. Ee, örnek göstermem gerekirse nasıl biliyor musunuz? Aslında bu test kitabı birazcık daha ezber ve formülden öte gerçekten kendi kafanızda oturtabileceğiniz güncel hayat problemleridir, işte yeni nesil, sizin hayatınıza uyarlayabileceğiniz soru kalıplarıyla birlikte düzenlenmiş soru bankası. O yüzden çok beğendim. Test kitabının içinde böyle dört farklı kısım var. Mesela burası bilgi ve kavrama diye bir bölüm. Burası mesela uygulama geliştirme düzeyi diye geçiyor. Burada birazcık daha kendinizi geliştirip soru kalıplarına adapte olmanızı sağlıyor. Şu kısım çok hoşuma gitti. Yani Ö S Y M tipi sorular kısmı var. Ve burada da sentez, yeni nesil ve özgün sorular var. Bu kısım çok bence kıymetli. Üniversite sınav sorularına çok benzer. Bu konuda da özgün sorular kısmını çok beğendim. Haberiniz olsun. Ee, bu check-up serisi dokuz, on, on bir, on iki bütün konuları içeriyor bu arada burası. Bir de ekstradan normal soru bankası, A Y T matematik soru bankası var bende. Bahsettiğim gibi hani hem analiz, sentez testleri var, uygulama testleri var, bilgi kavrama testleri vesaire var. Hani bütün üniteleri pekiştirmenizi sağlayacak şekilde ayarlanmış. Bir tane de logaritma, diziler, türev ve integrali dahil ediyor. Daha çok on ikinci sınıf konularının içerdiği bir soru bankası şeklinde. Ki ben zaten mezuna kalırsam büyük ihtimalle kullanması gereken kişi ben olacağım bunları. Ben normal limit, türev, integral fasiküllerimi falan çünkü size çekilişle hediye ettim.
Mezuna kalma ihtimalimi düşünmeden yaptım bunu. İnşallah da kalmayacağım. Eğer kalmazsam şu an sahip olduğum ve az kullanılmış bütün kitapları da size büyük ihtimalle çekilişle hediye ederim. Aynı şekilde bu limitsiz yayınlarını da görmenizi çok istiyorum. Bu yayını da size çekilişle büyük ihtimalle hediye edebilirim. Sonuçlar bir açıklansın, ben bir yerleşmemi falan halledeyim. Size zaten büyük bir çekiliş yapacağım gibi gözüküyor. Limitsiz yayınlarının linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan bakıp tedarik edebilirsiniz eğer istiyorsanız. Ve bence pişman olmazsınız. Çok memnun kaldım ben. Şu an videonun sonundan başına tekrar giriş yapmam gerektiğini fark ettim. Sonuçlar açıklansın. Büyük ihtimalle kitapların çözülmemiş çoğunluğunu size yine çekilişle vereceğim. O yüzden Instagram'dan beni takip ederseniz onun çekilişinden de haberdar olursunuz. Bunun duyurusunu yapayım sonradan unutmayın. Instagram'dan bakarsanız büyük ihtimal çekilişten de haberdar olursunuz. Ses kitabına ihtiyacınız varsa vesaire yollayacağım gibi gözüküyor. Bu arada ekstradan ben şehir değiştirmek istediğim için kıyafetlerimin de bir kısmını satıyorum şu an. Dolap hesabımdan eğer tarzımı beğeniyorsanız ya da böyle almak istediğiniz kıyafetlerim falan varsa ve ilginizi çekerse diye dolap hesabı açtım. Bunda kullanıcı adı Pelin Nur Kasap, zaten direkt bakıp ekleyebilirsiniz. Bunun da bir haberini vereyim. Bakmak isteyenler olursa oradan bana ulaşabilirler. Daha fazla uzatmıyorum. Videoya devam edelim. Onun dışında problemlerden bahsedeyim mesela. Şu neredeyse tamamen bitti. Bu acilin problemleri, acil yayınlarının. Ee, bu bilgi sarmalının da bu ilk baştaki şeylerin hepsi bitti. Oryantasyon kısmı bitti. Simülasyon denemeleri kalmıştı en son. Acilinki bu arada beklediğimden daha kolaydı. Hatta özellikle A plus değil de A kısımları çok fazla ekstra ekstra kolaydı mesela. Acilden daha zor beklerdim. Problemler o kadar da zor değil. Mesela bilgi sarmalının problemleri bana bir tık daha zor geldi acile kıyasla. O yüzden zorluk düzeyini o şekilde düşünebilirsiniz. Bir de e, bu Tonguç Kampüs'ün ilk başladığımda çözdüğüm Problematik diye bir test kitabı var. Bu da bir tık daha e, ikisine kıyasla kolay kalıyor. Bu yüzden kendi seviyenize uygun, eğer daha yeni başladıysanız üniversite sınavına çalışmaya, yılın başındaysanız ve onuncu sınıf, on birinci sınıf falansanız da yazın vesaire çok kolay bir şekilde rahatlıkla bitirebileceğiniz bir kaynak bu da. Geometri için neyi kullandım mesela? Geometride ben en çok, en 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 çok bu Esen Yayınları'nın T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nı kullanmıştım. Bu bizim zaten dershanemizin bize verdiği bir test kitabıydı. Çok güzel yeni nesil soruları vardı bu arada, ben çok beğendim. Ve çok enteresan bir kitaptı. Hem çok kolay hem de inanılmaz zor. Yani daha önce hiç görmediğim, başka kaynaklarda falan hiç karşıma çıkmamış. Çok zorlama sorular da vardı. Böyle çok karışık, ortaya çorba gibi bir kitaptı. Ama hem kolay hem zor soruları da gördüğünüz için aslında analitik zekanızı çok geliştiriyordu. Ve yeni nesil olduğu için de ben çok beğendim.
Bunu bayağı içim rahat tavsiye ediyorum o yüzden size. Onun dışında e, yine dershanemizin istediği bizim çözmemizin. Genelde dershanenin önerdiği kitaplardan zaten bayağı memnun kalmıştım. Yalan yok. Bu acilin geometrisi, bu beni gerçekten yıl boyu yani içimden geçti. Özellikle paralel kenar sorularını hiçbir zaman çözemedim ve hala da boştur yani orası. Bazı kısımları gerçekten inanılmaz zor ve hani çözülmemek için yapılmış gibi bir kitaptı. Ama yine dediğim gibi dereceye oynuyorsanız bence almanız gereken bir kitap kesinlikle. Şunu ben aslında korona zamanında almıştım. Bu da Endemik'in Yeni Tarz ve Özgün Geometri Soru Bankası diye geçiyor. Bu mesela benim üniversite sınavına son iki üç ay kala aldığım bir test kitabıydı. Bu yüzden bitirmem çok da mümkün olmadı. Ama o kadar güzel yeni nesil soruları vardı ki ve öncelikle başında da şeyleri vardı. Bildiğiniz bütün konunun özetleri, formülleri, nasıl çözüldüğüyle ilgili ve açıklamalı konu anlatımı vardı resmen ve ben çok beğenmiştim. Ee, onun dışında bütün mesela baksanıza bütün sorular resimine, hepsi. Bütün sorular yeni nesil. Tamamen yeni nesile uygun bir, zaten çok kalın değil, bayağı ince bir kitap. Tamamen yeni nesil içeriyordu ve T Y T A Y T karışık bir soru bankasıydı. Bunu çok beğendim. Bundan hatta birinize yolladım. <laughs> Büyük ihtimalle merak ettiğiniz, en çok merak ettiğiniz kısım matematik falandır. O yüzden matematiğe bir geçeyim. Matematik için önerebileceğim ilk başta normal ortalama, orta zor, orta kolay tarzı. Yani değişiyor içindeki soruların bölümlerine göre de. üç dört beşin kitaplarından bahsedeceğim yani. Bütün kaynak tavsiyelerinde de üç dört beş gösterilmesi olmaz. Çünkü gerçekten üniversite sınav sorularına en çok yaklaşan üç dört beşin soruları oluyor. Yani bu konuda gerçekten görmüş oldum. Harbi öyle. Bu T Y T matematiği ve A Y T matematiği ikisini de öneriyorum. İkisi de üniversite sınav sorusuna çok yakın sorular içeriyordu. Bu bir yıl eski basım olması gerekiyor. iki bin on dokuz basım olması lazım. Geçen yılki arkadaşımdan almıştım. Bunu çözmeden yine kesinlikle girmeyin derim ben. Bir de ekstradan bu birazcık kolay. Ben tam geçen yıl şu zamanlarda bunu çözüyordum. Bu Kafa Dengi'nin T Y T yeni format matematik ve geometrinin karması bir test kitabı. Bütün, yani genel olarak hepsi yeni nesil. Ama sorular çok da zor değil. Benim çok hoşuma gitmişti bu arada. Çözerken zevk aldığım sayılı kitaplardandır. Bunu şu an bu videoyu izliyorsanız ve yazın T Y T'ye başlamayı planlıyorsanız bununla başlamanızı çok öneririm. Gerçekten hem birazcık ön yargınızı kırıyor hem de yeni nesile sizi hazırlıyor. Ben bayağı beğenmiştim bu yüzden.
Bir bakın derim. Zor kısma geliyorum. Ay, bunu bizim dershane hocalarımız yazmış. Yani iki hocamız. Murat Öztürk'le Ali Erdoğan. Buradan ikisine de selam söylüyorum ama ikisi de benim videomu izleyecek insanlar olmadığı için olsun. Yapacak bir şey yok. Bu Palme'nin Mat E serisi var. Hem T Y T hem A Y T. Bu ikisi de benim hayatımda gördüğüm en zor test kitaplarıydı. Yani böyle ilk on bin mi istiyorsanız şunu çözmeden girmeyin. Asla girmeyin. Ee, ama bunu çözebilirseniz de zaten derece öğrencisi falansınızdır. Gerçekten çok zor ve çok güzel sorular vardı. Burada mesela şu yeşil kısımlar full yeni nesil tarzdaydı. Bunlar da yine konuyu size pekiştirmenizi sağlayacak sorular tarzı bir şeylerdi. Ay ama çok zordu be. Harbi çözülmüyordu yani. Derece isteyenler bunu kesin alsın. Bir de fasikül olarak mesela apotemiye bakabilirsiniz. Bende limit türev integral de vardı ama dediğim gibi onlar bizim dönemdeki sınavdan kalktığı için ben sonrasında çekilişle hediye ettim sizlerden birine. O yüzden sadece trigonometrisi duruyor bende ama Apotemi'nin bu fasikül şeklindeki soru bankalarından ben çok memnun kaldım. Bu çok güzel. Apotemi'nin fasiküllerini ben bayağı beğenmiştim. Seneye girecekler için de limit türev integrali bence alıp girsinler. Onu çözmeden girmesinler sınava derim ben. Türkçe için mesela bu paragrafın şifresi yayınları vardı. Benim dil bilgim biraz kötü. Mesela fiilde çatıyı işleyeceksin. Fiilde çatının konu anlatımı var. Sonrasında kolay soruları var. Sonrasında Ö S Y M tarzına daha uygun kalıptaki sorularıyla böyle pekiştirebiliyordunuz ve beni dil bilgisiyle barıştıran ve dil bilgisini gerçekten öğretmeye başlayan ilk ve tek kitaptır bu. Paragrafın şifresini o yüzden çok beğenmiştim. Bir de şey var, bu paragraflar için hazırladığı bir test kitabı var. Diyelim ki hangisine ulaşılamaz soru kalıbı var ya, böyle kalıp kalıp sorular oluyor ya işte, ya da cümleleri sıralayın ve düzgün bir paragraf oluşturun falan tarzı böyle kalıp sorular var. Bunların nasıl çözülebileceğiyle ilgili başında da hatta böyle metotlarını gösteriyor. O yüzden çok beğenmiştim ben bu kitabı da. Birazcık daha matematikselleştiriyor. O yüzden hoşuma gitmişti benim. Zor kaynak olarak önerim de kesinlikle Limit Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası ve Kronometre Paragrafı. İkisi de birbirinden zor. Özellikle Türkçesi çok zordu. Dershanemiz direkt. Bir tane Esen Yayınları'ndan bir soru bankası vermişti bize. Şu. T Y T Türkçe gözüküyor ama bilmiyorum, şu mavi olan. O biraz fazla kolaydı. İlk başta yaz kursunda onu çözmüştük. Sonrasında direkt buna geçtik ve onu kullanmayı bırakıp bunu böyle bize şey yaptılar. Bayağı otuz kırk sayfa ödevler falan vermeye başladılar. O yüzden Türkçeden bayağı bir beni soğuttu. Yalan yok, çözemiyordum çünkü. O yüzden bence bunu birazcık daha sonraya bırakmanızı öneririm ben.
Ama kesinlikle çok iyi bir kitap. O yüzden yine üniversite sınavına girmeden önce çözülmesi gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama çok da acele etmeyin çözmek için. Kronometre paragrafı da kesinlikle çok iyi hız kazanmanızı sağlayacak bir test kitabı olduğunu düşünüyorum. Bunu da bence çözmeden girmeyin. Yani paragraf için bir şey arıyorsanız bence bunu kesinlikle alın. Fizik için şurayı bir alayım. Ben yazın ilk fizik sıfır çözerek başladım. Ben hiçbir zaman fiziği doğru düzgün öğrenebildiğime inanmıyorum. En sonuna doğru toparladım ama üniversite sınavında yine batırdım. Mezuna bırakırsam da büyük ihtimalle sebebi fizik olacak. Sıfır olmasına bakmayın. Size harbi bir şeyler katar. Altyapınızı birazcık da olsa sağlamlaştırır. Bu yüzden bence bu Karekök'ün fizik sıfırına bakabilirsiniz. Bir tık daha böyle yeni nesil ve çok tatlı soruları olan. Bu gerçekten bu arada üniversite sınav sorularına çok benziyordu Kafa Dengi'nin T Y T fizik soruları. Baya baya yeni nesilde. Çok hoşuma gitmişti o yüzden. Yani bütün hepsi resimli falandı zaten yani. Ben çok beğenmiştim. Çok tatlı, benim gerçekten çok sevdiğim bir test kitabıydı mesela bu. Kafa Dengi'nin T Y T fiziği. A Y T için önerebileceğim kesinlikle üç dört beşin A Y T fiziği. Gerçekten çok güzel bir soru bankası. Yani bunu sakın ama sakın çözmeden girmeyin. Hani her şeyi yapın ama bunu çözmeden girmeyin. Şuna bakın. Sorulara bakın. Günlük, günlük hayat uygulamaları sorularına bakın. Keşke bu sayfayı çözmeyi çözseymişim. Bu arada niye çözmedim? Evet. Neyse, basit makinelerden soru çıktıysa da zor bir şey çıktığını hatırlamıyorum. O yüzden sıkıntı yok. Ama çok güzeldi ya. üç dört beşin A Y T fiziği gerçekten çok iyi. Aynı şekilde M F kazanımın A Y T fiziği de çok güzel. Burada öğretmenimize özel yazdığına bakmayın. Dershanedeki hocam hediye etti o yüzden. Bunun da soruları hem mesela çemberseldeki yorum soruları o kadar iyi ki. Buradaki bütün sorular yorum bu arada arkadaşlar. Bütün hepsi bak. Hep böyle öncüllü sorular var. Üniversite sınavında da ne, neredeyse A Y T fizikte hiç formül sormadılar. Bir ya da iki tane sordular. Başka sormadılar. Yani hep yorumdu. Kendi içinizde anlamış ve kavramış olmanızı bekliyorlardı. Onu fark ettim. O yüzden bence M F kazanım bunun için çok uygundu. M F kazanımın soruları da çok yakındı mesela A Y T fizikte. Onu da kesinlikle tavsiye ediyorum bu yüzden. Biyoloji için mesela bir kesildi, hiç hız kaybetmeden devam ediyorum. Üniversite sınavına bence Palme'nin bu biyolojilerini çözmeden girmeyin. T Y T ve A Y T. Çıkabilecek bütün sorular hepsi gerçekten şu iki kitabın içindedir. Yani üniversite sınavına çıkabilecek her soru gerçekten şu Palme'nin iki kitabında da vardır. Her konudan gerçekten on test var çünkü. Bütün her detayı soruyorlar kitapta. Her şey var. O yüzden kesinlikle bence çözmeden girmeyin. Kimya için de söyleyebileceğim, benim en çok zaten üstünde durduğum soru bankaları yine Palme'nin T Y T ve A Y T'siydi kimyada da. Fen için Palme şart ya. Kesinlikle şart. Organik kimya için de yine biz Palme'yi çözüyorduk. Bu çok gerçekten bütün konuyu öğrenmenizi sağlayan bir tane soru bankası ama tabii ki bitiremedik çünkü sonradan yarıda kestiler. Şu kadarını falan çözmüştük. Şu kadarını, şu kadar kalmıştı.
Ama yapacak bir şey yok. Bunlardan daha zor iki kaynağım daha vardı. Kimya için sürekli kaynak alıyordum çünkü yeterli olduğumu düşünmüyordum ki hala da yeterli olduğumu düşünmüyorum. Kaynak alarak bir anda her şeyi öğrenmiyorsunuz tabii ki ama ben almıştım dayanamayıp. Bir Aydın yayınlarını almıştım, bir de Fen Bilimleri yayınlarını almıştım. Fen bilimlerini çok çözmedim. Aydın'a daha çok ağırlık verdim çünkü dershanedeki ödevler daha çok bundan verildi. Fen bilimleri de bu arada çok güzel. Ama yeni nesil sorular çok yok. Haberiniz olsun. Bütün soru bankalarını gösterdim. De asıl denemeleri göstereyim. Tüm derslerin denemesi olarak üç, dört, beşi kesinlikle önermeden bir geçmeyeyim yani. Branş denemelerini geçmeden önce. Çok kaliteli matematik soruları vesaire çok yeni nesil ve üniversite sınavına gerçekten çok uygundu bu deneme. Bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle bunu almadan sınava girmeyin ve çözmeden. Yani almak yetmiyor tabii ki. altı adet burada tüm derslerin olduğu T Y T denemesi vardı. Koronadan dolayı vesaire online'dan da bize P D F şeklinde deneme atıyorlardı. Sürekli onları çözüyorduk. Onların hepsi zaten şurada. Burada bir sürü deneme var ama hepsi böyle dershanenin vesaire yolladığı ya da işte TÖDER'dir, Özdebir'dir o tarz kurumsal denemeler olduğu için çok fazla tüm derslerin olduğu denemelerim yok. Almamıştım pek. Onun yerine branş denemelerim var. Türkçe'de mesela. Benim gerçekten Türkçe'de dil bilgim çok kötüydü ve o dil bilgimi toparlamamı sağlayan Arı'nın bu dil bilgisi ve bilgisayar Türkçe denemeleri oldu. Ve bu ikisini gerçekten sakın ama sakın çözmeden girmeyin. Bir tık kolaylar ama gerçekten konuyu öğrenmeniz o kadar kolaylaştırıyor ki, o kadar rahatlatıyor ki bütün dil bilgisine olan ön yargınızı çok rahat kırıyor. Ve hani aslında dil bilgisine karşı bu kadar ön yargılı olmanızın saçma olduğunu fark ediyorsunuz. Çok rahatlatıyor sizi bu konuda. Üniversite sınavında da zaten dil bilgisi çok kolay geldi biliyorsunuz. O yüzden arıyı çözmeden sakın girmeyin. Hız ve Rengin T Y T Türkçe denemeleri vardı. Bu bitmedi. Bunun ben sadece yeşillerini falan kolay kısmını çözebilmiştim. Ama bunu da çok beğendim. Bu da güzeldi. Paragraf soruları böyle çok şıklar vesaire çeldiriciliydi. O konuda Hız ve Rengin mesela paragraf sorularını oldukça beğendim. Deneme arıyorsanız Türkçe denemesi Hız ve Rengi alabilirsiniz. Matematik için önerebileceğim neler vardı? Bilgi Sarmalı'nın on beşli branş denemesi var T Y T matematik için. Bu çok güzeldi. Buna bir bakabilirsiniz. Mesela çok duyulmamış bir yayın. Bunu da bir tane matematik hocam önermişti. Full yayınlarının T Y T matematiği. Bunun mesela yeşil olan denemeleri çok kolaydı. İnanılmaz kolaydı. Ama yine de çok yeni nesildi mesela. Bütün soruları yeni nesildi bu denemenin. Full yayınlarına bir bakın derim. Yani ismi çok duyulmamış olsa da gerçekten çok güzel soruları vardı. Ben bunu çok beğenmiştim mesela. Hem T Y T hem A Y T karışık. iki tane T Y T, altı tane de A Y T içeriyor bu Yine Acil'in Rönesans denemeleri ama bunu tabii A Y T'si bizim değiştiğimiz için bu yıla özel bir deneme diyebiliyorum ama Acil'in yine matematik denemeleri de bence oldukça hoştu. Hiçbir şekilde bunu çözmeden sınava girmiyorsunuz. üç dört beşin A T Y T matematik soru bankası kesinlikle çözün. Bunu çözmeden sınava giren aptaldır. O kadar söyleyeyim yani. Bunu şu an bu videoyu izledikten sonra direkt satın alıyorsunuz. Yani o kadar o kadar o kadar üniversite sınavına benziyordu. Bir de bunu yine çok çözemedim maalesef. Ama yine de çok güzel soruları vardı. Acil geometrinin bu on beş tane T Y T, on beş tane A Y T geometri denemeleri vardı. Çözümlü. Çözümleri de var bu arada içinde. Bunu çok beğenmiştim. Soruları kaliteliydi. A Y T geometrisi zordu ama oldukça zordu. T Y T geometrisi A Y T geometri gibiydi yani. A Y T geometri başka bir düzeydeydi. Farklı bir seviyeydi yani. O yüzden bir tık zor, haberiniz <laughs> olsun. Ama yine de dereceyi oynamak isteyenler alabilir. Fen için T Y T ve A Y T ikisi için de üç dört beş önereceğim. İkisi için de gerçekten üniversite sınavına en benzer. Özellikle T Y T fen için üç dört beş çok çok benzerdi. Bir şey diyeceğim. Gerçekten üniversite sınavının A Y T'si çok saçmaydı. Ee, ama yine de üç dört beşinki olabildiğince benzer sorular içeriyordu. Bu yüzden kesinlikle buna da bakın derim. Fizik mesela T Y T fizik için kendimi geliştirmek için ben branş denemesi kullanmıştım. Bilgi Sarmal'ın branş denemeleri çok iyi bu arada. Ben sadece fiziği aldım. Çok fazla kaynağım olduğu için artık daha fazla şey alamadım. Ki hala da bitiremedim yani çoğu şeyi ama aç gözlüyüm bildiğiniz yani o konuda kendime çok kızıyorum ama iyi ki bunu almışım diyorum yani. Bilgi Sarmal'ın bu T Y T fiziği çok güzeldi. Bunu kesinlikle öneriyorum. A Y T branş denemeleri için de mesela ben A Y T için full branş denemelerini Aydın Yayınlarından aldım. Burada da mesela matematik ve fiziği var. Bunları kesinlikle ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Fiziği asla etmiyorum. Fizik alakasızdı. Yani fizik tamamen kasıntı sorular içeriyordu. A Y T matematiği de böyle çözülecek gibi değildi. Üniversite sınavında ben zor bekliyordum ama bayağı kolay geldiği için bununla hiçbir alakası yoktu mesela. O yüzden bu ikisini önermiyorum. Ama biyoloji ve kimyası bence üniversite sınavına ikisi de uygundu. Yani ikisi de ortalama düzey kitaplardı. Onlar gibi ekstra zor değillerdi. O yüzden bu ikisini beğendim. Bakabilirsiniz. Biyolojisi falan tatlıydı yani. Çözülebiliyordu. Çözmesi zevkli kitaplardı. Başka da bir şey kalmadı herhalde. Umarım hoşunuza gitmiş ve faydalı olmuştur video sizin için de. E, bu limitsiz yayınlarının da linkini yine açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ona bir bakın derim bence. Bu yıl çıktığı için çok fazla ismini duymamış olabilirsiniz ama soruların inceleme fırsatım olduğu için bu kadar rahat bir şekilde söylüyorum. Üniversite sınavına çok benzer sorular var içinde, onu gördüm. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip aşağıdan abone olmayı unutmayın. Çok kambur durduğum için umarım göbeğim çıkmamıştır video boyu ama yapacak bir şey yok artık. Video bitti. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz yana Instagram bırakıyorum. Yukarısında kullanıcı adım var. Açıklamalar kısmına da kullanıcı adımı bırakıyorum.
Ee, oradan beni bakıp takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve dediğim gibi sonuçlar açıklansın. Büyük ihtimalle bir çekiliş yaparım mezuna bırakmazsam. O çekilişi de Instagram'dan yapacağım için haberdar olmak isterseniz oraya bakabilirsiniz. Umarım güzel bir sonuçla karşılaşırız. Bir sonraki videom çünkü büyük ihtimalle üniversite sınav sonucumun açıklandığı video olacak. Umarım güzel şeylerle karşılaşırız. Ee, bu şekilde daha fazla uzatmıyorum o zaman. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.